Merhaba, bu özel derin dalışa hoş geldin. Önümüzde iki bin yirmi beş sonu ve iki bin yirmi altı başı için e, oldukça yoğun bir kış analizi var. Avrupa, Rusya ve Kafkasya'yı kapsayan bir fırtına risk raporu. Görevimiz de bu verilerden en kritik noktaları senin için damıtmak. Hadi direkt başlayalım. Bu raporlar hani basit bir soğuk hava dalgasından çok daha fazlasını anlatıyor gibi. Kullandıkları bir tabir var, dikkatimi çekti. Büyük Avrasya Hava Ayrışması. Kulağa çok dramatik geliyor.
Kesinlikle. Ve durumu aslında mükemmel özetliyor. Karşımızda bir ikili tehdit var diyor kaynaklar.
İkili tehdit.
Evet, yani kıtanın bir yarısı, özellikle batısı, şiddetli fırtınalar ve sellerle boğuşurken diğer yarısı doğuya doğru rekor seviyede dondurucu soğuklarla donuyor. İki zıt ve şiddetli hava rejimi aynı anda yaşanıyor. Resmen bu.
Peki bu ayrışmanın arkasındaki motor ne? Yani neden şimdi ve neden bu kadar e, şiddetli?
Ya işin en büyüleyici kısmı da burası. Her şey bizden kilometrelerce yukarıda stratosferde başlıyor.
Stratosferde.
Aynen. Kaynaklar ani stratosferik ısınma diye bir olaydan bahsediyorlar ki bu yılın bu zamanı için acayip nadir bir durum. Bu olay da normalde Arktik üzerindeki o meşhur dondurucu havayı bir arada tutan kutup girdabının yani polar vortex'in çökmesine neden oluyor. Hatta raporlardaki metafor çok çarpıcı. Arktik'in kapıları ardına kadar açıldı diyorlar ve o dondurucu hava güneye doğru akmaya başlıyor.
Vay canına. Kapıların açılması. Peki bu geçici bir şey mi yoksa kışın geri kalanı için yeni normalimiz bu mu olacak?
İşte mesele de bu. Bu tek başına bir anomali değil, Arktik amplifikasyonu denilen daha geniş bir eğilimin e, bir belirtisi.
Yani iklimin ısınmasının bir sonucu.
İronik bir sonucu. Evet, kutuplar dünyanın geri kalanından daha hızlı ısınıyor. Bu da hava durumumuzu düzenleyen jet akımını zayıflatıyor, adeta yalpalamasına neden oluyor. Sonuç, bu tür aşırı olaylar hem daha sık hem de çok daha öngörülemez hale geliyor. Yani o kapılar artık daha sık açılacak gibi duruyor.
Gerçekten çok ironik. Gezegen ısınıyor ama biz rekor soğuklarla karşılaşıyoruz. Peki bu durum sahadaki insanlar için ne anlama geliyor? O yalpalamanın somut etkileri neler olacak?
Tam olarak öyle. Kaynaklar birkaç sıcak noktaya odaklanmış. Mesela Birleşik Krallık için bir kar bombası senaryosundan bahsediyorlar.
Kar bombası mı?
Evet, yedi yüz on üç millik devasa bir alanı etkilemesi bekleniyor. Londra, Manchester, Glasgow gibi büyük şehirlerde saatte bir inçi bulan yoğun kar yağışı öngörülüyor.
Anladım. Peki kıta Avrupası? Orada dikkatimi çeken bir terim vardı. Moskova-Paris Soğuk Hava Koridoru. Bu ne demek tam olarak?
Harika bir benzetme aslında. Kulağa askeri bir operasyon gibi geliyor, değil mi? Çünkü etkisi de o kadar stratejik.
Düşün ki dondurucu Arktik havası Rusya'dan başlayıp neredeyse hiç engelle karşılaşmadan Batı Avrupa'nın kalbine kadar uzanıyor, bir otoban gibi.
İnanılmaz.
Bu koridor yüzünden Paris son on beş yılın en soğuk tatil dönemlerinden birine hazırlanıyor. Gündüz sıcaklıkları dört derecenin üzerine çıkmakta zorlanacakmış. Moskova ise iki Ocak'a kadar kademeli olarak derin dondurucuya giriyor. Gece sıcaklıkları eksi on sekiz dereceye kadar düşecek.
Ve sanırım tüm bunların zamanlaması da e, manidar. Tam da en yoğun tatil seyahati dönemine denk geliyor.
Kesinlikle. İşte burada iş stratejik bir hal alıyor. Avrupa havalimanlarında tam bir kusursuz fırtına riski var. Düşünsene, bir anda İngiltere'yi kilitleyen o kar bombası.
Diğer yanda da grevler var, değil mi?
Aynen öyle. Birleşik Krallık, İtalya ve Portekiz'deki havalimanı personelinin planlı grevleri var. İkisi birleşince kaynaklar bunun tam bir lojistik felce yol açabileceğini söylüyor. Milyonlarca insanın seyahat planı alt üstü olabilir.
Altyapı üzerindeki baskıyı hayal bile edemiyorum. Enerji şebekeleri, ısıtma sistemleri,
Tam isabet. Paris'ten Moskova'ya uzanan bu derin dondurucu, enerji şebekeleri üzerinde muazzam bir yük demek. Üstelik bir de hava kamçısı dedikleri bir riskten bahsediyorlar.
hava kamçısı.
Yani sıcaklıkların aniden ve sert bir şekilde düşüp sonra tekrar yükselmesi, bu ani dalgalanmalar altyapıyı hem donma hem de erime döngülerinin stresiyle karşı karşıya bırakıyor, arıza riskini katlıyor.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde senin için bu kaynaklardan çıkan en temel, en ana çıkarım ne oldu?
Bence buradaki anahtar kelime sadece soğuk değil, istikrarsızlık. Artık istikrarlı, öngörülebilir kış ortalamalarından bahsedemiyoruz.
Doğru.
Ani, şiddetli ve yüksek etkili dalgalanmalardan bahsediyoruz. Bu yeni dönemde asıl zorluk ortalama soğuğu yönetmekten çok koşullardaki bu baş döndürücü değişimi yönetmek olacak.
Öyleyse, e, tüm bunlar ne anlama geliyor? Anlaşılan o ki bu kaynaklar alıştığımız mevsim kavramının artık geçerliliğini yitirdiğini söylüyor. Bunun yerine hava durumu istikrarsızlığı dönemlerine hazırlanmamız lazım. Bu da senin için şu soruyu gündeme getiriyor. Bu yeni normalde altyapımızdan seyahat planlarımıza, hatta günlük hayatımıza kadar neleri yeniden düşünmemiz gerekiyor?